Bir zamanlar, küçük bir köyde Ela adında bir kız çocuğu yaşardı. Ela, ormanda oynamayı çok severdi. Her gün köyün kenarındaki ormana gider, kelebekleri izler, ağaçlara tırmanır ve arkadaşlarıyla oyunlar oynardı. Ancak, bir gün ormanın derinliklerine doğru giden gizli bir patika buldu. Bu patika hiç bilmediği bir yere gidiyordu. Ela, merakla patikayı takip etti. Patika onu dev ağaçların, rengarenk çiçeklerin olduğu, büyülü gibi görünen bir yere götürdü. Etrafta hiç insan yoktu ama hayvanlar ona dostça bakıyordu. Bir süre yürüdükten sonra, karşısına sevimli bir tilki çıktı. Tilki konuşmaya başladı. "Merhaba Ela. Beni bulman çok iyi oldu. Bu ormanda bir sır var ama kimseye söyleyemeyiz. Burada yaşayan hayvanlar yıllardır bir hazineyi saklıyorlar. Ama sadece cesur ve iyi kalpli bir çocuk onu bulabilir." Ela, şaşkınlıkla tilkiye baktı. "Gerçekten mi? Peki, bu hazineyi bulmamı ister misin?" diye sordu. Tilki başını salladı. "Evet, ama bu hazine para ya da altın değil. Bu, ormanın kalbini bulmaktır. Ormanın kalbi, doğanın dengesini koruyan sihirli bir taş. Eğer o taşı bulamazsak, orman giderek solacak ve tüm güzelliklerini kaybedecek." Ela hemen kabul etti. "Ne yapmam gerek?" Tilki ona yol göstermeye başladı. Ela, ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe farklı hayvanlarla karşılaştı. Baykuş ona en dik ağaçların sırrını anlattı. Tavşanlar ise en dar geçitlerden nasıl geçeceğini gösterdi. Hepsi Ela'ya yardım ediyordu. Sonunda Ela, ormanın tam kalbinde, büyük bir ağacın içinde parlayan bir taş buldu. Bu taş o kadar güzel ve canlıydı ki, Ela onun ormanın kalbi olduğunu hemen anladı. Taşı yerinden aldı ve ormanın ortasında özel bir yere koydu. O anda orman, daha önce hiç olmadığı kadar canlı ve parlak bir hale büründü. Ağaçlar daha da büyüdü, çiçekler açtı ve hayvanlar neşeyle dans etti. Ela, ormanın sırrını çözmüştü ve o günden sonra orman, Ela'yı ve onun iyi kalbini hep hatırladı. Ela da her fırsatta ormana gidip hayvan dostlarıyla vakit geçirmeye devam etti. Ve böylece, orman ve Ela hep dost kaldılar. Ormanın sırrı da onun kalbinde saklı kaldı.